Elif, Yiğit, neredesiniz? Ay inanmıyorum, denize geldik ama ben Elif ve Yiğit'i kaybettim arkadaşlar. Ay nerede acaba, şu botun içinde olabilir mi? Bir bakayım ya. Ay inanmıyorum, Elif, Yiğit neredesiniz ya? Nereye kayboldunuz? Hayır burada da yok. Burada da yok. Nerede olabilir acaba ya? Denizde mi kayboldular acaba? Allah korusun ya. Elif, Yiğit, neredesiniz ya? Neredesiniz çocuklar? Bak şimdi kalbime inecek ya. Şu kayaların orada olabilir mi acaba? Bir bakayım ya. Ay eyvah, çocukları kaybettim ya. Ya nerede bu çocuklar? Allah'ım, acaba şu çocukların arasında olabilir mi? Eyvah, kaybettim çocukları arkadaşlar, bulamıyorum ya. Denize mi girsem, denizde mi arasam, ne yapsam ya? Allah'ım nereye gitti? Buralarda da görünmüyor çocuklar ya. En iyisi ben şu insanların oraya doğru gideyim. Belki çıkarlar bir yerlerden. Ay şunların içinde mi acaba? Şu insanların arasında mı? Ay burada da köpek var. Yoksa köpek mi yedi onları ya? Aa bak inanmıyorum, oradaymış. Elif, Yiğit, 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 Elif. Ay beni duymuyor bu çocuklar ya. Duymuyor arkadaşlar, gördünüz mü? Bakın yüzüyorlar. Elif'in kolunda simit var. Karşısında da Yiğit var, abisi var arkadaşlar. Demek ki buraya gelmişler ya. Şimdi onlar çıksın, ben onlara gününü göstereceğim. Beni böyle bırakıp denize gitmenin hesabını soracağım onlara arkadaşlar. Şuna bak, bir de yüzüyorlar, hala devam ediyorlar ya. Yiğit, siz neredesiniz? Deminden beri sizi arıyorum. Bana kışkırtma mı yaptınız ya? Denizde her tarafta sizi aradım. Neredeydiniz siz? Sizi kaybettim ben, biliyor musunuz? Saat mi kaç? Ben sizi kaybettim diyorum. Sen bana saati soruyorsun. Yiğit, sen beni bırakıp nereye gidiyorsun? Söyle bakayım.
Ama sen gelmedin.
Her tarafa baktım ya. Şuradaki bot var. Botun içine bile baktım. Acaba orada mısınız diye.
Hani nerede?
Saklanmış mısınız diye. Ya niye bana böyle yapıyorsun Yiğit? Bana kışkırtma mı yaptın? Sen bir daha görmeyeceğim. Bak beni bir daha korkutmak yok, tamam mı Yiğit?
Tamam hadi.
Hadi güzel güzel yüzün kardeşine bak. Elif nasıl yüzüyor? Ne yapıyorsun Yiğit?
Anne saat kaç?
Yiğit de eline kumları aldı. Herhalde kendine masaj yapacak.
Saat kaç?
Saat mi kaç? Bir bakalım saat. Ee, eti kemik geçiyor. <laughs> Ay.
Hani
Saat tam altı Yiğit'ciğim.
tam altı.
Evet altı. Hadi bak kızlarla oyna, hadi bakalım. Kardeşinle oyna, Elif'le oyna.
Havuz şimdi kapanmış.
Güzel güzel oyna, tamam mı Yiğit? Ne yapıyorsun? Burada mı oturmaya karar verdin?
Bak Elif. Elif ne yapıyorsun? Arkadaşlarınla mı oynayacaksın sen Elif? Hadi oyna bakalım, atlayın denize. O kolluklar çıkmasın, tamam mı? Yoksa Allah korusun dibe çökersiniz. Tamam mı? Dikkat et. Kolluğun çıkmasın kolundan. Ay ay nasıl yüzüyorlar, şunlara bak ya. Yiğit sen de güzel bana yani kışkırtma yaptın, aferin sana. Bir daha görmeyeceğim ha. E, çıkıyor mu? Neden çıkıyor acaba? Bir şey olmaz mı? Sen dikkat et çıkmasın, tamam mı? Ay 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 bak nasıl dalga geliyor Elif. Elif bir tane kum al bakalım denizden.
Ben de yiyorum.
Al bakalım bir tane. Oo, bir sürü kum oldu Elif'in. Elif kollarına sürsene kumları kollarına. Sür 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 sür. Aferin. Aferin sana. Sen de sür Aslı, kollarına sür. Aferin. Güzellik banyosu yapın bakalım.
Babam da böyle yapar.
Öyle mi? Bak bu denizin içindeki kumlar ince kum. O yüzden cildinizi güzelleştirir. Hadi bakalım.